Burası harika, doğasıyla kendisi harika bir yer. Burada kanser yok, biz varız. İyi ki varsın LÖSEV.
Hepimizin burada olmasının temel sebebi yolu sevgiden geçen herkesin burada birlikte olması.
Spor aktiviteleriyle, sağlıklı beslenmeyle kanserden uzak bir yaşam sürüyoruz. Herkesi LÖSEV'e gönüllü olmaya davet ediyorum.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın.
İnanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.